Al.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Selamlar YouTube, bugün sizlerle birlikte hırsızlık simülasyonu oynayacağız. Uzun bir süreden sonra oyun videosu atıyorum yine. Toplam bir kırk gün falan olmuştur herhalde. Şöyle Steam hesabımda gezerken dedim ne oynayayım, ne videosu çekeyim. Böyle bir hırsızlık simülasyonuna denk geldim. O yüzden bugün bunu oynayacağız. Hadi bakalım. Gizli numara. Nerede olduğunu biliyorlar, hemen uzaklaş oradan diyor. Aa gelmiş la o. Herkes burada. Nereden gideceğim? Alacağım bir şey var mıydı acaba? Nereden gidiyoruz? Aç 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 aç. Oğlum adamlar eve girdi la. Nasıl geliyoruz? Dayı bir, bir, bir siktir git şuradan. Ben bir şuradan bir alayım şunu. Hop. Hoppa, bunları aldım. Işığı kapat. Işığı nasıl kapatacağım? Ha. Işığı da kapattım. Şimdi. Lan ne yapacağım? Arkadan sessizce eşyaları al. Oo. Bu abiler biri ya, belli ya. Adamda silah var herhalde lan. Ama orada birisi var ya. Oğlum adamda Uzi mi var lan? Bu abiler sıkıntılı ha. İnşallah görünmeyiz. Aa burada da bir şey varmış la.
He's not here. Check the back garden.
Aç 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 aç. Aç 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 koş koş. Vallahi geliyor herhalde ha. Hemen binelim arabamıza. Otur. Kapat kapıyı. Çalıştır. Ama Madison sokağına. Hemen bir yol alalım. Eğer başım belaya girerse beni nerede bulacağını biliyorsun diyor. Sen kimsin abi? Bu biziz herhalde. Tamam. yüz iki numaraya git ve arkadaşını bul. Hop. Bu kamera bizi görmemesi lazım herhalde ya.
Şöyle levye alsak mı ki elimize? Merhabalar. Evinizi soyacaktım ama evde misiniz? Hmm. Nerede girebiliriz? Ya adam var mı onu da bilmiyorum ki. Kapat oğlum, ne gerek var? Tamam, yavaşça. Usulca. yüz iki numaranın anahtarı. Bir bakalım buraya biz niye girdik, var mı bir şey? Şurayı aç, şurayı aç, hızlı hızlı. Buraları aç. Burada da, aa, şunu alabiliyor muyum? Bu ne? Ya sıçarım şimdi yavaşına. Hesap makinesi. Çıka çıka hesap makinesi çıktı evden ya. Bunu da alak. Bir bokuma yaramaz ama. Kapat. Seni...
I saw you sneaking. You survived, that's good. I thought you took my warning call for a prank and went for an eternal sleep. So they got to you, huh?
Ne oluyor la?
Well, I wouldn't expect to steal half a mil from a mafia and start a new life without an issue. They didn't get you this time, so big chance they're on their way to your family in Ohio at this very second. Since we've both done our part in this whole thing, I gotta save your ass, because if I don't, once they find you and torture you for a bit, you will probably spill some info about me.
Oğlum ben ne ara mafyaya bulaştım ya? Dur şurayı da alak.
And that can't happen. I've got a place for you to crash in until the heat dies. Take whatever you want from this shed, I don't care. Then leave. I'll call you later.
Kapat, şurayı aç. yüz iki numaranın anahtarı falan filan. Tamam. Menüde puanlarımız varmış. Ya dayı ne var ne var?
This place should be safe for now. Before we deal with the whole mafia situation, I need one thing done, okay? We'll be quick, I promise.
Bilgisayarı kontrol et diyor.
Check the computer.
Neyini kontrol edeceğiz?
You will need to steal some things from some people if we want to survive.
Eğer hayatta kalacaksak birilerinden bir şeyler çalman gerekiyor.
I will clue you on my plan later.
Sana planımı daha sonra anlatırım.
Here's steel gear. Also, on RobTips you can buy information about houses, loot locations, security systems, tenant routines, et cetera. Gather all info about one hundred and two. Free check out Black Van.
Ha, buradan evin şeylerine bakıyoruz ya.
You'll need more experience before we break into one hundred and three.
Tamam, anladım.
Accept the first task and get off the P C.
Acaba ilk yönü kabul et ve bilgisayardan uzaklaş. iki yüz elli dolar. Tamam, alacağım bir şey yok herhalde. Ya ne var ne var?
When you
Oğlum araba dönmüyor ya. Ne, nasıl alıyordum lan elime ben? Hah.
Tamam, evin arkasında aynen bir çit tarzı bir şey. Yok ya. Ha. Evin arkasında çit vardı değil mi? Doğru. Hmm. Gel lan buraya. Bu ne? Bunu da parçala. Bunu da kır. Kırılmıyormuş. Yatak odasında bir alarm var. Bunu burada kırılacak bir şey mi var? Bu da kırılmıyor. Yavaşça açıyoruz. O kadar şey kırdım, yavaşça giriyorum evin içine. Al. Birkaç bir şey parçala. Sıça maşallah. Ne var ne var?
Someone called the cops. Get the heck out of there.
Abo, polis geldi. Polis geldi. Polis geldi. Kullan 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 kullan. Kapandı değil mi lan? Oğlum ne ara geldiler ya? İşaretleme yeteneğini mi öyle? Gidiyor muyum? Envanter. Yetenekler nereden açılıyor? Ha. Ne diyor? İşaretleme. Ev sakinlerine doğru bakarak onları işaretle ve rutinlerini öğren. Tamam. Tamam. Sabah beşte yüz üç numaranın yakınındaki noktaya git. Yürü yürü yürü. Saat daha bir. Bir gidip yatsak mı ki? Bir bakalım, dükkana gidelim ya. Dükkanda neler yapacağız. Tamam, ne kadar kazandım da? Ya nerede yazıyor? beş yüz iki dolar, iyi, güzel. Evet, mahalleye geldik. Bizim mekana geldik. Şöyle dönelim buradan. Araba da pek dönmüyor ama. Kral, ben bu arabayı nereye bırakayım? Aa, orada lan.
Okay, it seems he leaves at seven. You can always check your journal to view all hints, missions, and routines.
Evden çıkıyor, ipuçlarına ve görev rutinini için her zaman kontrol edebilirsin. Şimdi basit kilitleri açmayı öğrenmen gerekiyor.
For now, you gotta learn to lockpick basic locks.
Aa, burada şey varmış. Hadi. Yavaşça. Tamam. Şimdi şuradaki paraları toplamak lazım ya. Gönderi kodu lazım bize. Burada da var. Böyle hadi. Tamam. Yavaşça eve girdim. Burada Bunlar benim bir bokuma yaramaz. Gönderi kodu nerede acaba? Vazo alalım. Parayı cukkalayalım hemen buradan. Şimdi gönderi kodu nerededir acaba? Yok. Tütütünt. Hadi bakalım. Hadi la, gönderi kodu nerede? Burada yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada var mıdır bir şeyler? Burada da para var. Şimdi. Varsa buradadır ya. yüz altmış bir altmış bir. Yeni kargo kodu. Oğlum. Ha, açıldı çünkü. Ne? Söyle.
Great job. Send the package to me via Black Bay.
Paketi bana gönder diyor.
There are things in it that will make the mafia happy, so I'll slap your name over it. I know you don't want to work with them, but you already did back in the day, and that's the only way you're getting alive out of this. You have to gain some trust back. So, get that package moving A S A P.
Tipe bak la. Şş, ne yapıyorsun burada? Elinde sıra dışı bir şey mi var? Oğlum levye lan, hayatında hiç levye görmedin mi lavuk? Gözlüğe bak. Çakarım kafana ha. Şuradan kaçacak yer olsa. Al.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ya hayır ya, of. A almış. Müthiş bir hırsızız ya biz. Biz müthişiz ya. Tamam, bunu sat. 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 Bunu da sat. Hadi siktir git. Sattım her şeyimi. dokuz yüz altmış dokuz dolar. Şimdi saklanma yerimize gidip o paketi abimize gönderelim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya. Sen kendi kafanda kuruyorsun kardeşim. Ne sesi ya? Allah Allah. Bak ben ses duyuyorum mu ya? Kafanda kurup kurup polisi arıyorsun ya ikide bir. Yeter ya. Allah Allah. Neymiş ses duymuş. Alakası bile yok. Ne sesi? Hırsız ne arar la o mahallede? Pis fakirler. Tamam. Yeteneklerden öğrenelim.
Hop. Ha, bunun üzerinde tutmaya. Oğlum o ne lan? Şöyle hop. Başarılı.
Get to one hundred ten, break in, and pickpocket the guy who lives there.
yüz on numaraya git, gizlice içeri gir ve evde yaşayan herifle yan kesicilik yapmayı dene.
He's got a key to a stash. I'd suggest buying some info on him on RobTips or scouting the area first.
Üzerinde bir zula anahtar taşıyor. Biraz bilgi alabilirim. Bunları öncesinde alalım.
You getting caught guarantees disaster for both of us.
Kolaçan edebilirsin. Yakalanırsan ikimiz de yanarız. Yakalanırsan mokoko. İkimiz de yakayı ele verdik. Şimdi yüz on numara dedim bu. yüz dört, yüz dokuz, yüz on. Ev güvenliği hakkında, ev sakini hakkında, ganimet hakkında. Şimdi benim param ne kadar var? O var. Banyo penceresi açık. Zula bodrumda var sakinde. Ama biz adama yapacağız. on dokuzda dönüyorsa banyo penceresi. O zaman bizim biraz akşama doğru çıkmamız lazım. yüz on numaralı ev nerede acaba? Selamlar mahalleli. Mahallenizin tecrübeli hırsızı geldi. Bütün malzemelerinizi saklayın. Yoksa hepsini çalarım. Şimdiden uyarıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi şuradan yavaşça. Hop. Yavaş. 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 Bu mal ne yapıyor la burada?
Savunmadım. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam. Alçak puş.
Şşş, sessiz olun. Sessiz. Başka var mı? Başka var mı? Başka yok gibi. Parayı al. Televizyonu alamam. Alabilir miyim? Araba nerede? Araba! Araba! Polis geliyor. Polis geliyor, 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 polis geliyor. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Go, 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 go. Bir şey yapmadım. Duymadım. Görmedim. Bilmiyorum.
Polis abi. Hadi yakalasana lan. Artist polis. Öyle şekil şukul yapıyordun. Of. Ya ne C'si A ya. Adamın arkasında bütün evi soydum ya. Hala C diyor ya. Kim yapabilir oğlum böyle bir şey? Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.